Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul İnşaat izleyicilerimiz ve takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle bir tadilat projemizle birlikteyiz arkadaşlar. Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine on iki, Denizkent'e de sahile de yaklaşık on beş kilometre mesafede Sarıköy kasabasındayız arkadaşlar. Sarıköy kasabası diyorum, mahalle diyemiyorum. Neden? Çünkü burası daha önce ilçeydi. E, mahallemizin yani kasabamızın bakkalları, marketleri, fırınları, alışveriş yerleri, kapalı pazar yeri, düğün salonu, e, çay bahçesi, sağlık ocağı gibi tüm aktiviteleri bulunan bir mahalle burası. Yani Gönen ilçe merkezinde ne varsa burada da her şey var değerli izleyiciler. Burada altı yüz yetmiş sekiz metrekare arsa içerisinde toplamda da seksen metrekare oturum alanına sahip bir evimiz var görüyorsunuz. Ve biz şimdi bu evimizin tadilatına başladık. Siz değerli takipçilerimize böyle bir hizmetle sunuyoruz. Şimdi geçelim bakalım ne aşamadayız, ne durumdayız, hep birlikte görelim. Birlikte bir istişare yapalım arkadaşlar. Neden bunu yapıyorum? Şimdi e, yaptığımız yerlerde sizin fikirleriniz, sizin önerileriniz, sizin düşünceleriniz çok önemli. O yüzden şu da yapılsa iyi olur dediğiniz şeyler varsa mutlaka altına yorum yapın arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın burada mevcut bir girişimiz vardı. Bu giriş kapımızı kaldırıyoruz. Bu duvarı örüyoruz ve buradaki duvarı açıp çelik kapımızı buraya koyarak girişimizi buradan yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle ön bahçemizi gösterelim. Ön bahçemizde görmüş olduğunuz gibi ağaçlarımız erik, kayısı, şeftali, üzüm, incir gibi ağaçlarımız var. Bakın buradasının dolgusunu yaptık. Buraya yere bir beton döktük. Buraya bir kamelya e, düşünürsek diye böyle bir yer zemin hazırladık. Hemen bu görmüş olduğunuz garaj yerimiz, aracımızla girip buraya gölgeye aracımızı park edebileceğimiz alan. Burasında çim yapıp yeşil alan bırakacağız arkadaşlar. Şimdi içeri girelim. Bakın burada girişte geniş bir polümüz var arkadaşlar. Polümüzden de daha odalara dağılan e, yerimiz burası. Ancak biz şimdi şuradan başlamak istiyorum. E, Sarıköy mahallemize doğalgaz geliyor. Doğalgaz geldiği için de biz buranın tesisatını ona göre döşüyoruz. Şimdi bunu bizzat e, ustamızın ağzından duyalım. Ne işlem yapıldı? Selamun aleyküm, kolay gelsin Ali.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın Ali'cim?
Sağ olun efendim, sizler nasılsınız?
Tanıştırayım. Ali Bey kendisi bizim e, su tesisatı, pis su tesisatı, kalorifer tesisatı gibi işlerimizi sağ olsun aksatmadan yapıyor. Gerekirse başka işlerini aksatıyor ama bizi aksatmıyor. Bugüne kadar da hiç aksatmadı. O konuda da kendisine sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Şimdi Ali, burada sen ne işlem yaptın ya da neden yaptın?
Biz teşekkür ederiz abi.
Kısaca bize o izleyicilerimize anlatalım.
Ee, Merhabalar değerli izleyenler. Şimdiki durumda geldiğimizde ilk etapta baktığımızda eski tesisat kullanılmaz haldeydi. Yani kullanılmayacaktı. Baştan aşağı yeniledik. Su tesisatını yeniledik.
Şimdi şöyle izleyicimiz adına soruyorum ben bu soruları. Çok güzel bir konu, konuya değindin. Şimdi burada bir mevcut su tesisatı var mıydı?
Vardı. Yani eskiden kalan mevcut su tesisatı vardı. O kullanılmaz hale olduğu için yenileme aşaması yaptık.
Su tesisatımız komple yenilendi yani.
Yani su tabii komple yenilendi.
Tamam.
Yani istenilen gibi e, şu anki durumda en son şekilde yapıldı ve hazır haline getirildi. E, pis su gider tesisatı komple yenilendi ve e, İbrahim Bey'in bahsettiği gibi, kendisi dediği gibi buraya doğalgaz aşamasında olduğu için ve son sistem hazırlığında petek tesisatı da çekildi. Şu anki durumda en son aşamamız petek tesisatı olan kısmımızı yapıyoruz biz.
Peki Ali, şimdi biz burasının doğalgazı uyumlu yapıyoruz. Ancak vatandaş doğalgazın geleceği ne zaman belli değil dedi. Ee, ben bunu arka tarafa e, kat kaloriferi için kalorifer e, kazan dairesi anlamında bir yer bıraktık. Bir yer yapıyoruz. Peki adam buraya kaloriferini alıp kursa çalıştırabilir mi?
Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de o da var. Aşamamızda hem doğalgaz var hem kazan var. Yani tutalım ki on sene sonra ne olur ne olmayacağı belli olmaz. Yani gider doğalgazın doğalgaz olmaz, kazan kömürlü. Yani buradaki her şartta kömürlü kazanını çalıştırır, devam eder. Isınma aşamasını tekrardan bitirir.
Hı.
Yani
Yani e, sevgili takipçilerimiz şunu söylemek istiyor Ali arkadaşımız. Biz burayı tesisatımızı hem kalorifer hem de doğalgaza uyumlu bir şekilde son sisteme göre döşüyoruz tesisatlarımızı. Doğalgaz oldu üç ay, beş ay, altı ay, sekiz ay, bir sene gelmese dahi siz kaloriferinizi kurup evinizi kaloriferli sistemle petekli olmak şartıyla yaparsınız, ısıtırsınız diyor. Burasının petekli ve yerlerimizi parke yapacağız. Çünkü fayans olayında çok e, şikayet aldık, çok tepki aldık. Sadece burada holümüz ve mutfağımızın yerleri fayans, e, yerlerde parke olacak. Burası ne oluyor? Bana bunu anlatır mısın?
şimdi şu an e, burada benim bulunduğum yerde bölme aşamasına gelindiğinde şu anki durumda tadilatta olduğu için bölme aşamasına geldiğinde burada banyomuzun kapısı var. Kapımız açıldıktan sonra sağ tarafında şu karşımda gördüğünüz kısımda banyo dolabımız olacak. Burada.
Tamam.
Bu durumda şurada duşakabinimiz olacak.
Tamam.
Ee, şurada burada bu şekilde klozetimiz olacak. Yani şu ebatta şu şekilde olacak.
Tamam.
Burada bir bölmemiz olacak. Ebeveyn banyosu. Bu da ebeveyn banyosunun bataryası.
Bir dakika şimdi böl, böl, bölme dedin. Burada o zaman ebeveyn banyosu da var.
Tabii o ebeveyn banyosu da var.
Hem normal banyo hem de ebeveyn banyosu.
Evet, evet.
Çok güzel.
Yani içinde e, sadece duş almak için, yani şeyinde yatak odasına şey olduğu için içinde sadece duş almak için ebeveyn banyomuz var burada.
Tamam.
Ee, burada sıcak suyu şeyimiz var, çamaşır makinesi var. Bunlar da şu bahsettiğimiz duvar itibarı devam ettiğinde bunlar yukarı güneş enerjisi. Siz geldiğinizde hazır halde olacak. Sadece getireceksiniz güneş enerjisini, bağlantısını yapacaksınız, o kadar. Ve vanaları da her şeyde dahil olacak üstünde.
Güneş enerjisi ne işe yarıyor?
Ee, güneş enerjisi yaz aylarında, yani Mart ayından itibaren e, kazanınızı kapattığınızda boileriniz varsa boilerinizi de kapatıyorsunuz ya da yani boilerinizi kapatıyorsunuz. Güneşin sıcaklığıyla oluşan e, sıcak suyu evinizde kullanıyorsunuz ve mutfakta dahil bunda. Her tarafta bütün sistemde sıcak suyunuz olmuş oluyor.
Hmm, yani onun tesisatı çekildi. Burada biz yaz kış sıcak suyu kazan çalışması da yaz kış sıcak suyumuz var diyorsun.
Tabii. Yani kışın e, güneş duruma göre, havanın durumuna göre.
Tabii yaza göre biraz daha şey olur yani. Çok sıcak olmaz. Anladım, anladım.
Evet.
Peki şimdi Ali'cim burasının banyoyu anlattık değerli izleyicilerimize. Bir de mutfağımıza geçelim.
Evet.
Mutfakta ne var? Tezgahımız nerede? Tesisatımız burada ne şekilde?
Şimdi mutfak, mutfağımız bu şekilde.
Onu da bize bir...
Mutfakta tezgah burası oluyor.
Tezgah burası mı oluyor? Tamam.
Bu eski tesisattan kalma alıntı o e, şeyde. Şurada gösterdiğiniz yerde, yani kullanım aşamasında şurada gösterdiğiniz yerde buzdolabımız var.
Tamam.
Yani size o en uygun olacak. Bu gösterdiğimiz etapta burada bulaşık makinesi. Burada evimiz var. Çekmecelerimiz var. Burada da fırın. Yani isterseniz, siz isterseniz fırın koyabilirsiniz, isterseniz kapak dolap olarak da kullanabilirsiniz. Üstünde de aygazımız var.
Hmm, anladım.
Yani aspiratörümüz de burada. Kullanımda tesisatımız da bu şekilde.
Tesisatlar yeni çekildi galiba bunlar da.
Hepsi baştan aşağı yenilendi.
Anladım.
Komple.
Şimdi peki buradan çıkıyoruz. Burada bir geniş bir cam açılmış. Böyle bir şeyler malzeme atılmış. Burası ne olacak peki? Böyle bu boşlukta ne var?
Burası e, veranda olarak, yani veranda olarak indirim olacak üstünde.
Veranda. Ha. Evet arkadaşlar, Ali arkadaşımızın da e, anlattığı gibi yapılacak işlemleri sizlere aktardık. Kendisine de buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi bakın burada görüyorsunuz bir boşluğumuz var.
Biz teşekkür ederiz.
Dolgusu yapılmış. Bu dolgu tamamlanacak. Bu duvar bu şekilde gelecek ve bu alanda görmüş olduğunuz alanda geniş, büyük, ferah bir verandamız olacak değerli izleyiciler. Aynı şekilde verandamızın da buradan da bahçeye iniş bir merdivenimiz, merdivenimiz olacak. Ve buraya da e, çeşme bırakıyor muyuz Ali?
Evet, bıraktık. Bıraktık.
Tamam, burada da aynı şekilde bahçe içinde bir çeşme bıraktık arkadaşlar.
Dışarıda da bir çeşmemiz var.
Balkonu yıkamaya, verandayı yıkamaya diye de böyle bir şey yaptık. Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Sarıköy mahallemizde görmüş olduğunuz gibi altı yüz yetmiş sekiz metrekare arsa içerisinde yüz metrekare oturum alanına sahip iki artı birden oluşan e, petekli, gaz kaloriferi ve doğalgaza uyumlu evimizin tadilatını yapıyoruz. E, sizin de bu tarz bir inşaat işiniz varsa sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır ya da e, su tesisatı, pis su tesisatı, kalorifer tesisatı gibi işleriniz varsa Ali Bey'in numarasını söylesin.
sıfır beş kırk dört beş yüz on iki sıfır altı çift sıfır.
Numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, bizimle kalın arkadaşlar.